Herkese merhaba.
Herkese merhabalar. Bugün ne yapıyoruz? Değişik bir video yapıyoruz. Birkaç gündür aslında aklımızdaydı. Hafta içi videosu diye yapalım. İstedik bu videoyu.
Hı hı.
Hem sizden de gelen sorular vardı.
Sizden de evet bununla alakalı sorular aldık. Dedik paylaşalım. Zaten biz de düşünüyorduk böyle bir video yapmayı. Ne zamandır istiyorduk.
Aynen.
Hazır dedik yapalım.
Aradan çıksın.
Bilgilendirelim, aynen aradan çıksın.
Hem bizim de paylaşmak istediğimiz bir durumdu bu. Tam bence hafta içi videosuna uygun bir konu oldu.
Evet.
Biraz daha sohbet muhabbet konusu olacak aslında. Amerika'da internetten alışveriş ve bundan sonrasında ilerleyen süreç, müşteri hizmetleri olsun ya da kargo ile eve teslim olsun konularında birazcık deneyimlerimizi sizle paylaşmak istiyoruz. Bir kez Amerika'daki internetten alışveriş olayının bu kadar kolay olmasının sebeplerinden bir tanesi de bence müşteri hizmetlerinin çok iyi olması. Firmaların geri iade politikaları çok iyi işliyor burada. İnternetten bir şey. Sadece bu arada internet için de geçerli değil bu. Yani normalde herhangi bir dükkana gittiğinizde oradan bir şey aldığınızda bu geri iade konusu çok iyi işliyor.
Yok yok.
Bu da aslında insanı neye yönlendiriyor? Hızlı alıma yönlendiriyor. Bir de ben de hep şey vardı. Türkiye'deyken de öyle. Bu arada Türkiye'den bayağıdır internetten alışveriş yapmıyorum. O yüzden hani tam belki karşılaştırma yapamayacağız ama eskiden hep böyle bir müşteri hizmetleriyle böyle kavga durumları olabiliyordu. Bu durum Amerika'da bu şekilde işlemiyor. Ne müşteri politikası, geri iade politikasının iyi olması neyi sağlıyor? Hızlı alımı sağlıyor. Mesela ben bir şey alacağım diyelim. Aldığımda hiç üzerine düşünmüyorum.
Aynı zamanda şöyle bir durum var. Güvenli alışveriş yapmanızı da sağlıyor bu.
Hı.
Biz koskoca bir koltuk aldık mesela internetten ve <laughs> aynen üzerinde oturduğumuz koltuk.
Üzerinde oturduğumuz koltuk.
Ve yani hiç şeyi düşünmedik. Ay koltuk kötü çıkarsa ne yapacağız? Elimizde mi kalır? Herhangi bir şekilde arızalı çıkarsa, kırık çıkarsa nasıl geri göndereceğiz diye hiç düşünmeden çok rahat bir şekilde, güvenilir bir şekilde alabildik ve yani hiç de bir problemle de karşılaşmadık.
Hı. Hı.
Ama karşılaşsaydık da mutlaka iyi bir şekilde ilgileneceklerini biliyorduk zaten.
Hı. Evet, zaten durum böyle yani ürünler bozuk çıkabilir. Sonuçta hani ben de üretim sektöründeyim, mühendisim sonuçta. Yani yaptığınız ürünlerde bir arıza çıkma olasılığı gayet tabii ki mümkün. Yani önemli olan bu hatayla karşılaşıldığı zaman karşı tarafın nasıl size hitap ettiği bence çok önemli.
Yaklaşımı çok önemli.
Evet, aynen yaklaşımı çok önemli. Mesela normalde Apple ürünleri güzel değil mi? Mesela ben bundan önceki telefonu iPhone 8 aldığımda yaklaşık 3 sene falan oluyor o telefonu alalı. İlk eve gittim, aldım telefonu, eve gittim. Bir baktım ekranda şey var mesela. Bir ölü piksel var.
Ölü piksel.
Sonuçta arıza Apple mesela güzel ürünler yapan, çok kolay bozulmayan ürünler yapan bir marka sonuçta. Ama mesela arıza çıktı. Ertesi gün direkt değiştirebiliyorsunuz. Mesela iPhone 12 Pro Max aldık. Hatta onun videosunu yaptık. Normalde 15 gün geri iade politikası uyguluyor ama mesela şimdi bu yeni iPhone özel yaklaşık 2 ay uzattılar. Ne zaman aldık biz ya? Yaklaşık 2-3 hafta oldu galiba, değil mi? Oldu tabii.
Kasım'ın hemen hemen başıydı.
14'ü filandı yani. Evet. Mesela 26 Ocak'a kadar telefonu geri iade edebilirim ve bundan dolayı da bana hiçbir şekilde böyle bir şey yap.
Evet. Ücret falan talep etmeden direkt alabilirler.
Evet. İşte bu çok önemli. Yani hani sizin rahat olmanız bence şirketlerin büyümesini sağlıyor. İşte Amazon olsun. Evet, geri iade ettiğimiz ürünler olmuyor mu? Bu markalar bundan dolayı mesela tabii ki küçük zararlar edebilir. Yani zarar demeyelim aslında bunu. Yani o üründen sonuçta para kazanmıyor.
Onu kesinlikle düşünüyordur, evet.
Evet. Şimdi şöyle bir durum var. Mesela Amazon'dan bir şey alıyorsunuz. Belki %1'ini falan biz geri iade etmişizdir aldığımızı.
Hı hı.
Öyle diyelim. Mesela 10 tane ürün alıyorsak ya da 100 tane ürün alıyorsak. Hadi %5 diyelim. 100 tane ürün alıyorsak belki 5'ini 6'sını geri iade etmişizdir. Ve bu geri iadenin bu kadar kolay olması ne yapıyorsunuz? Düşünmeden almaya sevk ediyor. Kaç örnek vermek isterim. Amazon'dan bir tane tripod aldık. Tripod aldıktan sonra bir ayı geçmiş. Yaklaşık bir iki ay falan olmuş. Normalde 2 ay içinde 2 ay geçmiş oluyor. Yani normalde geri iade edemiyorsun. Ama mesela aradım Amazon'u. Dedim ki böyle böyle bir durum var. Ben ürün bozuk çıktı yani istediğim işlevi yapmıyor. Onlar da şey dedi ya kusura bakmayın hani 30 gün geçmiş şu anda, o yüzden geri iade yapamazsınız. Şöyle bir şey yapalım dedi. Size hatırlamıyorum fiyatını şimdi 25 dolarlık çek verelim. Yani 25 dolarlık Amazon hesabınıza para yükletelim. Siz onunla başka bir şey alırsınız. Aslında geri iade etmiş gibi oluyor. Çünkü Amazon'dan zaten istediğiniz her şeyi alabiliyorsunuz. Bu sadece Amazon için geçerli değil. Walmart var mesela.
Target özellikle çok memnunum Target'tan.
Target. Hı. Hı.
Walmart da öyle.
Evet, Amerika'da Target diye bir marka var. O da ne diyelim Türkiye'nin biraz daha Kipa'sı gibi.
Hı hı.
Evet, Migros'u gibi.
Evet, Kipası gibi.
Evet.
Target ve Walmart ikisi de aynı.
Evet.
Benzetmeyi yapabiliriz ikisine de.
Hemen hemen.
Sadece Amerika'da bir konuda bir markadan dolayı dilimiz yandı.
Hangisiydi o?
Bilgisayar. Sadece bir bilgisayarla alakalı bir problem yaşamıştık. Hatta bir ay video da çıkamamıştık.
Evet. Evet.
Öyle bir şey olmuştu. Ama onun dışında diğer her üründen memnun kalarak geri iadesini alabildik.
Evet. Mesela Target sen seviyorsun. Target devamlı alışveriş yaptığımız bir yer.
Evet.
Mesela kavanoz aldık galiba. Kavanoz muydu?
Kavanoz kap gibi bir şey almıştım. Tahta kaşıkları falan koyabilmek için tezgahın üstünde. Aldık, geldi ve internette gördüğüm, fotoğrafta gördüğüm gibi bir şey çıkmadı. Yani bana biraz daha rengi koyu geldi falan işte.
Hı.
Pek beğenmedim açıkçası. Ve dedim Ömür'e bunu geri iade edelim. <laughs> Ben sevmedim bunu. Anında geri iadesini istedik ve Target bize şu şekilde bir geri dönüşte bulundu. Ürün sizde kalsın, biz size para iadesi verelim.
Hı.
Okey, süper.
Yani adam çünkü neden yapıyor onu?
Yani
Şimdi ben onu göndereceğim. Gönderdiğimde onu sonuçta alacak. Yani onun için bir para harcayacak aslında. Çünkü eleman çalışması lazım.
hı hı.
Adam ne yapıyor? Uygun bir şey. Fiyatı hatırlamıyorum. O, öyle bir şeydi evet.
12 dolar gibi bir şeydi.
Yani diyor ki ben zaten diyor bu 12 dolar hiç uğraşmayayım. Yani mesela o bizde kaldı. Aslında şey hem beğenmedik ürünü hem kaldı atamadık da sonra. Çünkü hani
Yani aslında fazla bir şey kaldı <laughs> elimizde. Saksı yapacağım ben onu diyordum da daha ona fırsat <laughs> gelmedi, olmadı.
evet, boş duruyor. Yani şu yani dediğim gibi hani şey bir durum var aslında. Böyle hemen anında size bir çözümle gelebiliyorlar. Target büyük bir firma, Walmart, Amazon zaten biliyorsunuz Amerika'nın en büyük firması. Şimdi bu durumlar aslında bence bundan dolayı kaynaklanıyor. Müşteri hizmetlerini çok iyi yapıyorlar. Sizin başınızı ağrıtmıyorlar. Bu sebepten dolayı da ne yapıyorsunuz? Hemen alıyorsun. Hiç düşünmüyorsun yani. Bir şey alacağın zaman.
Evet.
Evet, bunu kötü kullanmaya çalışanlar var mı? Tabii ki vardır ama evet, ne yapıyordur mesela?
Kesinlikle vardır ama
Adam ürünü alıyordur. Kullanıyordur, işi bitiyordur. Bazı ürünler olur ya mesela matkap alıyorsun. Belki o anlık bir işin var.
tek kullanımlık. <laughs>
Matkabı kullanıyorsun sonra geri veriyorsun. Öyle yapan var mıdır? Elbette vardır. Ya da ne bileyim bir adam kampa gidecektir. Çadır alıyordur mesela. Çadırı o gün kullanıyor sonra geri veriyor. Kötüye kullananlar oluyordur. Muhakkak Amerika'da da oluyordur bu. Ama en azından şirket büyük resme bakıyor. Büyük resme baktığı için de şey yapmıyor yani. Onu aldırmıyor. Mesela ne oluyor? Bazen kargo kayboluyor. Kapının önünden çalabiliyorlar kargoyu. Yani bizim için burada geçerli değil de benim mesela bir önce yaşadığım Chicago'daki evde gerçekleşmişti mesela. Ki yine Amerikan firmasıydı. Bir şey almıştık. Arkadaşın eşi için almıştık hatta. Komşu söyledi hani bir gün boyunca durmuş orada kutu, biz yoktuk evde filan. Ondan sonra birisi almış yürütmüş yani. Ben de söyledim işte böyle böyle durum var. Kargo gelmedi. Herhalde birisi aldı filan diye. Ondan sonra hemen geri para iadesi ettiler. Hiç üzerine sorgulamadan bu
Mesela sen yalan mı söylüyorsun, doğru mu söylüyorsun?
tabii çünkü aynen.
Hani hiç onu sorgulamıyor.
Avrupa ile Amerika arasında da farklar var. Belçika'dan mesela. Belçika, Türkiye'de Belçika'yı biliyorsunuz. Burada Belçika diye geçiyor galiba. İspanyolca olduğu için tam bilmiyorum nasıl okunuyor ama normalde Türkiye'de Belçika diye söyleniyor sanırım.
<laughs> Başka. Hı hı.
Oradan bir ürün aldık.
Başka birazcık dilimizi yaktı bizim.
Evet, ne oldu mesela? Belli bir tutarın üzerinde alışveriş yaparsan ücretsiz kargo oluyor. Ama ne yapmıştık? Biz aldık mesela, hatırlamıyorum. Hadi diyelim 55 dolardı toplamda. 50 dolar üzerinde kargo bedava olsun.
Hı hı.
Ama içinde de bir tane benim tişört vardı. Yaklaşık o da 15 dolar mı neydi? Aldıktan sonra bir baktık geldi tişört delik, yırtık. Hani
Bayağı etiketlerinin olduğu kısımdan böyle iki tane kocaman deliği vardı.
evet, defolu.
Hani hiç Bershka gibi ki ben severim, Bershka'dan da alışveriş yapardım Türkiye'deyken.
Hiç böyle bir şeyle karşılaşmamıştım. Geldi böyle kocaman delikler. Allah Allah, şaşırdık biz de nasıl oluyor diye.
Hı.
Dedik tabii geri göndereceğiz bunu.
Aynen. Sonra geri iadesi için işlem başlattım internetten. Ondan sonra işte ne yapıyorlar? Sana etiket veriyorlar. Hani geri iade bu arada normalde firmanın bir hatası yoksa sizden ayrıca kargo ücreti alıyor. Mesela normalde Amazon falan kesinlikle bunu yapmıyor. Geri iadeyi siz kargo bedava olarak geri iade ediyorsunuz. Bırakın onu, Amazon'dan bir şey aldınız diyelim ki, paket bile yapmıyorsunuz. Gidiyorsunuz burada UPS'in kargo şirketin şubelerine, oraya ürünü bırakıyorsunuz paketsiz bir şekilde. O kadar yani, yapacağınız başka bir şey yok. Neyse, bu Bershka'dan aldığımız ürünü etiketini filan işte çıktısını aldım ben, yapıştırdım, paketledim. Paketledikten sonra geri gönderdim.
<laughs> Biz sanıyoruz ki direkt göndereceğiz. Parayı da iade edecekler bize.
Evet. Sonuçta o etiketi onlar verdiler bana. Yani internetten çıktı olarak aldım. Ama neymiş? Orada bir de önceden hatalı ürün olduğunu belirtmem gereken bir yere bir yere telefon mu edecekmişim? Hatırlamıyorum ne oldu bayağı.
Sözleşmede öyle bir şey yazıyormuş.
Evet.
Koskocaman bir sözleşme var ve 6 sayfalık bir sözleşme.
Aynen.
Hepimiz, yani hiçbirimiz, ben sanmıyorum o sözleşmeleri oturup herkesin okuduğunu.
Evet.
Her insan gibi biz de evet okey anlıyorum tamam kabul ediyorum diyorsun.
Evet, bir de Amerika'dan alışıyorsun artık yani hani zaten böyle her türlü geri iade ederim bir şey olduğunda da.
Evet hani ne olabilir ki, evet tamam diyorsun, işte kabul ediyorum onaylıyorum diyorsun. Biz de aynı işlemi yaptık. Meğersem sözleşmede öyle bir madde varmış.
Evet. Şimdi ne yaptılar o yüzden? Geri iadeyi kabul ettiler <laughs> ama şöyle bir şey de oldu. Şimdi 50 doların altına düştüğümüz için sonuçta parayı geri iade etti. İlk başta bir 6 dolar shipping, yani kargo ücreti ne bize şey yaptı. Şimdi onu kibar bir şekilde <laughs> aktardı 6 dolar.
Bize aktardılar onu.
Bir de aynı zamanda benim buradan oraya göndermeme ekstradan bir 6 dolar, 12 dolar. Yani hatırlamıyorum tişört ne kadardı?
<laughs> 12 dolar mıydı?
20 dolardı. Yok, 20 dolar mı neydi?
Hmm.
20 dolarsa 12 doları düş, bana 8 dolar gibi bir şey iade etti. Ben dedim ki aradım tabii ki müşteri hizmetlerini. Ben böyle şeyler ararım, konuşurum saatler.
<laughs> Nasıl aramak hem de bir de.
Ya önemli değil. Burada 1 dolar olsa 2 dolar olsa fark etmez. Önemli olan haksızlığınızı hani
Tabii canım ya, önemli olan işlem kötü. Yani seni bu konuma düşürmesi kötü.
hı,
Yoksa para değil, hani 1 dolar da olsa ya da işte 5 dolar da olsa önemli olan sana bunu baştan söylememesi.
hı, hı,
Ve tavırları da çirkindi yani.
hı. Evet.
Sinirlendim ben bu şekilde yaklaşmalarına.
20 dakika falan telefonda konuştum yani bu durumu. Ve dedim yani hani bundan dolayı memnuniyetsiz, çünkü neymiş orada ben gönderiyorum tişörtü, onu saptayamazlarmış. Hani o adam onu bilemez diyorum, fotoğrafları bile var yani hani Şöyle bir durum var. Şimdi neyse sonuç olarak ben Bershka'dan bundan sonra hayatta bir şey almam.
Ben de almam.
İmkansız yani. Ve şu anda kötü reklam oluyor. Görüyorsunuz yani. Bu aslında firma için çok kötü bir şey. Amazon'u burada överken ki mesela Amazon'un her politikasını sevmiyorum. En azından genel olarak firma politikasının her şeyi ne katıldığım söylenemez yani. Ama genel olarak baktığınızda adamlar iyi iş yapıyor. Yani Target iyi iş yapıyor.
Evet.
Walmart iyi iş yapıyor.
Ya müşterisini mağdur etmiyorlar asla.
Müşteri olarak bakıyorum yani. Evet.
Yani biz en azından bu zamana kadar böyle bir şey yaşamadık bu bahsettiğimiz markalardan.
Hı.
Ki ben Bershka'yı severdim de üzüldüm böyle bir tavırla karşılaştığımıza.
Hı. Evet.
Ama mesela ben de asla bundan sonra alışveriş yapmam.
O anda 12 dolar bizden almış oldu ama belki de çok daha fazlasını kaybetti. Bundan sonra hani akrabalarıma aldırmam, kendimiz zaten almayacağız ki biz alırdık, alışveriş yapardık.
Tabii canım, evet, aynen severdik de işte.
Sana bir çanta almıştık, getir yakalım. <laughs> İyice gaza gelip <laughs> gelip kıralım.
Şey, ayakkabılar var işte, onları yakalım bir de falan.
Yani tamam yani belki de o anki müşteri hizmeti ama genel politika çok önemli yani hani o anki bir de bayağı da söyledim yani uyardım dedim bak bir daha alışveriş yapmayacağım ve kötü reklamınızı da yapacağım diye.
Yok işte sözleşmede böyle yazıyor, yapabileceğimiz bir şey yok diyor.
Hı.
Yani hani biz yırttık sanki tişörtü.
Evet yani sonuçta kendilerinin bir hatasıydı.
Evet.
Ki burada hani kendilerinin hatası olmadan yapıyor. Mesela Walmart'tan bir şey alıyorsunuz. Beğenmedim diyorsun yani. Hani bu kadar basit. Ürünü beğenmedim. Ya da ürünü fazla aldım. Yani istemediğim bir üründü.
Hı hı.
Sonuçta belli bir süre veriyorlar size. O sürede istediğiniz zaman siz onu geri iade edebilirsiniz.
Burada aynı şeyi yaşamış olsaydık üstüne bir tişört daha gönderirlerdi bize.
<laughs> Evet. Aynen şey yaparlardı yani onu seni affettirebilmek için elinden geleni yaparlardı. Şimdi mesela bu sonuçta video ne bir firmayı övme videosu ne de bir firmayı aslında kötüleme videosu.
Evet. <laughs> Her ne kadar biz hunharca Amazon, Target, Walmart övüp Bershka'yı da bir o kadar sevmiyoruz artık desek de hani bu sadece fikrimiz, bizim paylaşmak istiyoruz.
Hmm. Evet, başımıza gelenleri hani sizle paylaşmak istedik.
Yani evet, istedik.
Mesela Türkiye'de ben Asus'la müşteri hizmetleriyle mesela sıkıntı yaşamıştım. Ben bilgisayar göndermiştim. Arızalıydı bilgisayar. Bilgisayarın yanı kırık geldi mesela. Ben bunları söyledim. İşte biz yapamayız. Ben mesela hayatta Asus almıyorum yani. Ki mesela daha yeni çok güzel bir bilgisayar aldım. İşte bu tarz şeyler en iyi cezalandırma yöntemini şey diye düşünüyorum. Yani eğer bir müşteri hizmetleri bana kötü istediğim şekilde davranmıyorsa ben de o firmaya almam ve aldırmamaya da çalışırım tarzında.
Tabii ki. Yani müşteri kaybediyor işte hani.
Evet. O yüzden mesela burada Amazon'u övüyoruz, Target'ı övüyoruz, Walmart'ı övüyoruz ki
Ya gönül ister ki bütün markaları övelim ama işte bazen böyle problemler de yaşanabiliyor.
evet, aynen ki yani hiçbiri bu video tabii ki sponsor değil yani. <laughs>
<laughs> Bence Target falan olması lazım.
Harbiden Target, Walmart'ın falan olması lazım. Yani genel olarak sadece bu büyük firmalar değil. Amerika'nın genel anlamda böyle bir müşteri hizmetleri politikası var. Yani çok önemsiyor. O yüzden bence çok gelişiyor.
Hı.
Zaten mesela AliExpress'ten bahsedelim.
Ha, tam bak onu diyecektim.
Hmm.
Sadece Amerika firmalarını da bu arada övmeyelim.
Evet.
AliExpress.
Ben AliExpress'ten ciddi alışveriş yapıyorum. Yani ayda bir mutlaka ufak tefek bir şeyler söylüyorum. Özellikle takı toku, incik boncuk şeylerden. Çünkü çok ucuz. 1 dolar hani hiçbir şey değil.
Evet. Baya bir sürü şey alıp 15 dolara falan geliyor <laughs> her şey içinden.
Evet, hani dünyanın küpesini yüzüğünü söyleyip bayağı 10 dolara falan işte öyle bir para veriyorsun.
Evet.
AliExpress'te de bu zamana kadar ki Türkiye'deyken de söylüyordum. Hiçbir şekilde bir problem yaşamadım ve beğenmediğim ürünler veya elime gelmeyen ürünlerde de bu ürün elime ulaşmadı dediğimde bana sorgusuz sualsiz paramı geri iade etti. O yüzden AliExpress'te mesela Çin markası ama çok seviyorum.
Evet, mesela AliExpress de mesela çok büyük bir firma. İşte bunlardaki bence firmaların bu kadar büyük büyümesinin sebepleri müşteri hizmetlerinin bence çok iyi olması.
Evet.
Yani hani
Evet, kesinlikle öyle.
o yüzden zaten büyüyorlar. Yani çünkü insanlar şeysiz alışveriş ediyorsun. Yani beyni kapıyorsun. Yani sen bir şey alacaksan çünkü mesela ne yapıyorsun öbür türlü eğer bir firma, mesela ben Türkiye'deki şeyi hatırlardım. Hani bir şey beğeniyorsun. Acaba o web sitesinden mi alayım bundan mı? Tabii bu eskisi yani ben bu 5-6 sene öncesi, hatta belki daha bile fazla öncesi.
Hı, evet.
Belki şu anda müşteri hizmetleri çok daha farklı değişmiştir, bilmiyorum. Ama eskiden şeyi hatırlıyorum yani. Eğer o web sitesinden alırsam sıkıntı yaşar mıyım? Ürün arızalı çıkarsa sıkıntı yaşar mıyım? Bu sefer ne yapıyorsunuz? Araştırma sürecine giriyorsunuz. Araştırma sürecinden dolayı da web sitesinden web sitesine gidiyorsunuz. Ve belki de en son şey diyorsunuz yani internetten almayayım ben gideyim kendim görerek alayım tarzı düşüncelere kayabiliyorsunuz. O yüzden hani bunların böyle internetten çok fazla alışveriş yapılmasının sebeplerinden bir tanesi ve firmaların artık zaten biliyorsunuz her şey internete kaydı ve firmalar internetten alışverişle birlikte çok daha büyümeye başladı.
Evet.
Amazon zaten en büyük örneklerinden bir tanesi ve kargolama işlemini de çok iyi yapıyorlar.
Evet, kesinlikle.
Evet, yani hani kargo mesela artık mesela her şeyde binada neredeyse işte kilitli şeyler var, dolaplar var ve elektronik bunlar.
Hı hı. Dolaplar var.
Size geliyor posta ve geldikten sonra o posta size bir tane ya e-mail olarak geliyor ya da SMS olarak geliyor. Size barkod geliyor. O barkodu okutarak kilitli kasadan alıyorsunuz.
Hı hı.
Bunlar da burada çok hızlı güzel ilerliyor. Ona da mesela değinelim. Birisi sormuştu hatta.
Bu bahsettiğimiz sistemi bir videomuzda gösteriyoruz hatta. iPhone 12 kutu açılışı videomuzda var.
Hı.
Merak <laughs> ederseniz eğer nasıl bir sistem olduğunu orada görebilirsiniz. Onun dışında süre olarak sürelerden bahsedecek olursak mesela Target'tan bir ürün söylediğimizde çok kısa bir süre içinde ya 3 gün ya 5 gün ki 5 gün uzun bir süre, 3 gün içinde falan elimize ulaşıyor.
Hı.
AliExpress'ten söylediğimde ben mesela Türkiye ile kıyasladığımda Türkiye'ye ulaşması biraz daha uzun sürüyor AliExpress'in. 1,5 ayda elime ulaşıyordu genelde, 1-1,5 ay arasında. Ama buradayken 2 haftayla bir ay arasında geliyor elime ve bu zamana kadar söylediğim hiçbir ürün kaybolmadı veya elime ulaşmama gibi bir durumu söz konusu olmadı Amerika'da. Türkiye'de çok başıma geldi bu, kayboluyordu ürün. Hatta bir kere sokaktan benim üstünde adımı bulup öyle aramışlardı. Hani bu sokakta bulduk, bu kargo sizin galiba <laughs> diye. Hani Türkiye'de sokaklardan toplamışlığım var AliExpress'i. Ama burada hiç kaybolmadı ürünler. Genel olarak bir de şöyle bir durum var. O bahsettiğimiz dolaplara sığmazsa kapının önüne getirip bırakıyorlar kutuyu.
Hı.
Böyle işliyor sistemler burada.
Evet, bir de yani hani kutuda herhangi bir hasar olduğunda hani direkt onu firma üstleniyor. O yüzden o da çok güzel. Yani hani genelde mesela genelde demeyelim hatta biz hiçbir şekilde kutudan dolayı kaynaklı bir şey almadık herhalde. Yani hasarlı bir ürün almadık.
Evet, hiç kırık bir ürün gelmedi ya da dökülen bir şey.
Evet. Belki bir tane falan geldiyse o da cam bir üründür. Hatırlamıyorum öyle bir ürün oldu mu. Olduysa bile zaten onu firma üstleniyor kesinlikle.
Şöyle bir durum olmuştu. Bir ürün söylemiştik. Hatta üründe bulaşıklıktı. Bulaşıklık yerine bize başka bir ürün göndermişlerdi. Target'ta oluyor bu olay. Başka bir ürün göndermişlerdi. Biz açtık, koskocaman bir kirli sepeti çıktı.
<laughs>
Böyle üç aşamalı, kurmalı, büyük bir şey. Bizim asla kullanabileceğimiz bir şey değil. İhtiyacımız olan bir şey değil. Onu koyabileceğimiz yerimiz de yoktu. Hadi diyelim kullanalım. Neyse, ürünü tamamıyla hani kesinlikle kullanamayız ve istemiyoruz da. Bunu gidip şey yapmıştık.
Aslında şöyle bir şey oldu. Ben dedim ki geri iade etmek istiyorum bunu.
Hı.
O da tamam dedi. Bir de 50 dolar mı neydi yani? Geri iade etmek istiyorum dedim.
Tabii tabii.
O da şey dedi işte direkt bu bir şey yani hani online olarak gerçekleşiyor. Direkt bu ürün sizde kalabilir. Biz para iadesini geri veriyoruz diye.
Hı. Doğru.
Daha doğrusu pardon bulaşık sepeti 20 dolar mı neydi? Onun parasını geri iade ettiler. Bu ürün de sizde kalabilir dediler. Biz o ürünü ne yapacağız yani? Hani kaldı ürün. Bir de yepyeni ürün yani çöpe de atmak istemiyoruz.
Bir de pahalı da 50 dolar değerinde bir şey.
Pahalı evet 50 dolarlık bir üründü yani. Sonra gittik mesela Target'a dedik böyle böyle var. Bu ürün elimizde kaldı. Biz bunun yerine size işte şey hediye çeki verelim.
Dükkanda kullanabileceğiniz hediye çeki verelim. Burada harcar mısınız dediler. Tamam dedik biz de.
Baya 50 dolar hediye çeki verdiler yani.
Harcarız. Ne güzel. <laughs>
Hani ilginç yani normalde hani böyle bir şey yapmazlar diye düşünürsün.
Evet.
Baya 50 dolar Kar ettik yani <laughs> adamların yanlış yapmalarını.
Tabii bir sürü deterjan falan almıştık ona.
Evet. Ki Target'tan devamlı alışveriş ettiğimiz yer. O yüzden yani bu müşteri hizmetleri olayı ve satış sonrası müşteriye karşı davranış çok önemli bence.
Evet.
Firmaların büyümesinde büyük bir etken diye düşünüyorum.
O zaman yavaştan artık toparlayalım.
Evet ya, toparlayalım.
Var mı aklında bir şey?
Yani zaten böyle birazcık sohbet aslında biraz bile uzattık gibi. Böyle bir konuşmaya daldık.
Evet, aynen. Bir başlayınca zaten düğmeye basınca videoda konuşuyoruz.
Müşteri hizmetleri olunca <clears throat> uzayabiliyor.
Evet, geliyor arkası.
Evet. Bu arada hani aklımızda olup da belki söylemediğimiz şeyler olabilir. Sizin aklınıza takılan bir şey varsa muhakkak yazın.
Ha, evet.
Elimizden geldiğince zaten cevaplamaya çalışıyoruz. Muhakkak sorunuz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Aynı zamanda
Aynı zamanda merak ettiğiniz bu tarz böyle Amerika'da şu nasıl işliyor, bu nasıl, bunu da söyler misiniz, anlatır mısınız dediğiniz konular olursa da mutlaka yazın, paylaşın bizimle. Aktaralım size tecrübelerimizi, burada yaşadığımız şeyleri paylaşalım.
bu arada şöyle bir durum var. Bu hafta sonu bence çok ilginizi çekecek bir videoyla karşınızda olacağız. Zaten videonun çekimleri tamamlandı. Şimdi editleme işlemleri var. Bizim her zamanki pazar sabahı, yani Türkiye saatine göre pazar sabahı, Amerika'ya göre cumartesi gecesi bir video yayınlanacak.
Çok keyifli bir video.
Bence evet bayağı ilginizi çekecek diye düşünüyorum. O yüzden takipte kalın diyelim ve artık videoyu bitti video.
Bay bay diyelim o zaman bir de. <laughs> Bitti.
Bitti.
<laughs> Bu kadardı.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Bay bay.
<laughs>